Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde Y B C'nin Brawl Stars bölümlerini izleyeceğiz. Eski bölümü Mega Kutu falan herhalde bölümünü açtım. Tahminim yalan değilse. Bugün sizlerle onu izleyeceğiz. Eğer videomu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yanımızda çilek adam var. Yani çilek adam demeyelim. Neyse o zaman video daha çok video uzatmadan başlayalım.
Geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte değişik bir içerikte karşınızdayım. Bugün Zengin Peç hesabındayız ve savaşçılara geldiğimizde, en aşağı indiğimizde burada Surge'ü görüyorsunuz. Ben bu Surge'ü çıkarana kadar arkadaşlar fişne suyu içeceğim arkadaşlar. Hayvan gibi fişne suyu var. Yani meyve suyu içmiş gibi bir şey yani. Vişne suyu içiyorum arkadaşlar. Ben yedi ay önce böyle bir içerik yapmıştım ama şu karakteri çıkarana kadar su içiyorum değildi. Direkt su içiyorum. Da böyle bir değişik bir challenge'dı. Ama bu içeriği de Lord Enzel'den gördüm. Valla ne yalan söyleyeyim, güzel içerikmiş. Yok e, Max çıkartana kadar enerji içeceği falan içiyor. Güzel içerik ve ben de dedim ki niye almayayım? Sonuçta herkes benden alıyor. Ben de birilerinden alayım, yoksa böyle kaldım, izlenmeler düştü. Şimdi yükseltme zamanı. Evet. Şimdi vişne suyu içmek zordur arkadaşlar ve bayağı bir içeceğim. Normalde bir insan iki üç tane içti mi kesilir ama biliyorsunuz ki benim mide lağım çukuru gibidir. Her şeyi içebilirim. Ama videonun sonunda hastaneye gidebiliriz. Öyle bir durum var. Eğer ki bu videoya yetmiş beş bin like gelirse devamında da daha büyük bir şey yapacağım. Onu da şu andan sürprizini vereyim. Ama yetmiş beş bin like gelmesi gerekiyor. Enzel de kusura bakmasın. Zaten dün de ona söyledim. Alacağım içeriğini diye. Adam dedi ki içeriğime çöktü lan vallahi. Ama olsun bak. Ben deney çektim, Laz çekti. Enzel de çekti galiba. Ben de bari bir içerik alayım da abone de olun arkadaşlar ya. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar ben buradan geliyorum. Bu arada ee, şey vişne suyu içmeye devam ediyorum. Ve buradan üç yüz elli T L çekiyorum arkadaşlar ve oo, vişne suyu güzelmiş ha valla. Çok zorlanacağım ama. Ve hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan üç yüz elli T L çekelim. Ve o arada e, vişne suyumdan içmeye devam ediyorum. Evet, hesaba geldi gördüğünüz gibi ve hızlı bir şekilde buradan e, açılacak da kutularımız varmış. Belki buradan da çıkartırız, bilmiyorum. Hızlı bir şekilde çıkartırsak güzel olur. En azından böyle üç dört tane içsem e, öyle kurtulsam güzel olacak. Diğer türlü bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Tam bunlardan da bir şey çıkmadı. Bir de ağzımı ekşitiyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Böyle biraz tatlımsı gibi ekşi, öyle bir sorun da var. Ee, bu video nasıl geçecek bilmiyorum. Ha, burada da varmış bizim bir şeyler. Okey. Oo vallahi arkadaşlar ağzım yamuldu şu an. Ben aslında pişin suyu da çok sevmem de ilk başta böyle bir tatlı geldi. Sonradan böyle bir sıkıntılaştı gibi geldi. Neyse hemen gelelim dükkana. Ve buradan arkadaşlar mega kutu açaraktan başlıyoruz. Bakalım bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı.
Ah, bir bardak bitti arkadaşlar ve ağzım şu an bir değişik oldu ve dudaklarım biraz kızardığını görüyorsunuz. Buradan bir şey çıkıyor mu? Buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani biraz da değişik bir e, seri. Yani burada fazla fazla içip ölebiliriz. İnşallah öldürmem kendimi. Evet, bir tane daha aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok fazla belli olmuyor. Kola gibi duruyor ama fişne suyu arkadaşlar. Ay ay ay. Devam ki buradan bir şey çıkmadı. Şuradan bir tane daha açalım. Ve hadi artık altı yaz ya. Bu neymiş? Dur. Ay. Ve buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir tane daha açalım. Buradan da bir şey çıkıyor mu? Yok. Karnım gitmeye başladı benim bu arada arkadaşlar. Böyle içim bir tuhaf oldu. Üst üste iki bardak vişne suyu iç, içtiğim zaman oldu, oldu bir zamanlar da yani çok hararetim varken. Evet, bu arada yedi yüz taşımız kaldı. Bak çıkmazsa çok çıldırırım. Burada <gasps> Süper Ranger Bro. Allah! Abi zengin peç. Yanlışlıkla Brock'u aldık arkadaşlar. Biz şu an Brock'u almamalıydık. Bizim Brock'umuz yok. Aa, zengin peçin olayını bitirdik arkadaşlar. Zaten ama bitmişti. elli bin kupa yapılamazdı ama arkadaşlar bu birazcık üzücü oldu. Bizim daha Brock'umuz yok ki Brock'umuz. Evet, bu arada biz Brock'u aldık hacı. Öyle bir durum oldu şu an. Ee, biraz üzücü oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Brock'umuza da şunu verelim. Büyük kutu. Abi biz bunları açmamış mıyız? Bunları da açalım abi hızlı bir şekilde. Bunlardan da bir şey çıkmadı. Tamam abi, burada güzel bir şey. Aa bak burada Surge var aslında. Surge'ü alabiliriz. Alabiliriz. Abi çok şey oldum böyle bir ağzım böyle bir değişik oldu yani. Ha, ha. Oha, bunu da veriyor.
Reklamdan çıkıp geliyorum.
Ama almayacağım abi, almayacağım. Almayacağım da ağzım yamuldu ya arkadaşlar. Surge'ü çıkartmam lazım benim. Abi çıkmıyor, hiçbir şey de çıkmıyor. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ağzım böyle bir balgam oldu. Allah belamı versin. İki tane vişne suyu üst üste içilir mi? Hadi bir tane daha içelim. Ve hemen arkadaşlar bir tane daha basıyorum ve bakalım buradan da bir şey çıkmadı. Lanet olsun. Ne oluyor lan, mesaj geliyor. Abi artık çık da lütfen, gözünü seveyim ya. Ağzım böyle bir yoğuşmaya başladı lan. Her yerden mesaj geliyor arkadaşlar. Her yerden mesaj geliyor. Bas. Artık ver. Ağzım böyle bir dilim bir şey oldu arkadaşlar.
Eh. Eh. Daha üçüncü bardağım bitmedi arkadaşlar. Evet. Artık ver de gözünü seveyim de ver de ya. Vallahi bu içerik zormuş ha. Bir de ben fazla fazla içiyorum. Enzel ne kadar içiyorum bilmiyorum. Enerji içeceklerin hepsini içmedi diye hatırlıyorum ben. Allah benim belamı verdi. Vallahi içerik zormuş arkadaşlar. Ağzım bak. Kırmızı oldu şu anda. Vallahi kırmızı oldum arkadaşlar ve, ve hala çıkmıyorum. İnatla çıkmamaya devam ediyor. Lütfen gözünü seveyim. Bak dördüncü bardağa başlıyorum. Gözünü seveyim bak. Gözünü seveyim. Lütfen haydi lütfen bak. Bu bu şeyden çıkmazsa bu limonatayı bitireceğim. Şey limonata diyorum. Ee, vişne suyunu bitireceğim hadi. Allah belanı versin, yeter yeter yeter. Oh. Abi dudaklarımı görmüyor musun? Kıpkırmızı oldu ya. Dördüncü bardak. Devam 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 devam. Abi çıkacaksan çık artık hadi. Ya nasıl nasıl bin elmas harcadım, bir tane karakter çık var ya. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir günah işledim ben ya. Artık daha içemiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş içeceğim. Çünkü diğer türlü vallahi midemi bulandırdı. Aşırı kötü oldum şu an. Evet buradan evet bakalım bastım. Altı şükür şükür şükür. Şükür abi şükür tamam. Hadi çık lütfen bak. Şunu içmek istemiyorum haydi. İçmek istemiyorum derken Mortis çıktı. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Dört tane vişne suyu da içmezsin ya. Midem kalktı yemin ediyorum ya. Bas abi hadi bundan da çıkmazsa yine bir tane daha içiyorum ya. Midem kalktı, bu ne zor içerikmiş. Nereden girdim lan ben bu içeriğe ya? Vallahi. Eğer yetmiş beş bin like gelirse arkadaşlar fikirlerinizi de yapın. Yani şu karakter çıkana kadar şu çıkar falan filan, e, iç falan şunu ye falan yapabilirsiniz. Hıyar yemeği falan düşünüyorum. Böyle hard kurt sesinizle sizi de rahatsız etmek istiyorum. Bundan da çıkmadıysa bunu da içeceğiz.
Allah'ım yarabbim ya. Biliyorsunuz mu şu an dilim uyuştu şu an. Yemin ederim her yer selpak oldu. Allah belamı versin. Dilim uyuştu şu an. Ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu beşinci bardağımı da sizin sayenizde içeceğim galiba. Vallahi midem çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu arkadaşlar ama bunu da içeceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Çıkartamadık. Vallahi arkadaşlar bu e, serimizin de içine ettik. Bugün biraz kötü bir gün oldu. Arkadaşlar midem öyle kötü oldu ki size anlatamam. Vişne suyu o kadar içilmez. İçilmez abi ama içeceğim. Ah! Tamam. Tamam. Ağzım hep şey oldu ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar siz siz olun. Göbek yaparsınız. İçmeyin. Berat.
Ha?
Çocuğum oldu lan.
Oğlum harbiden olmuş ha.
Çocuğum oldu Berat. Tamam Berat. Bir sonraki bölümde seni de alayım mı?
Ne yapacağız bir sonrakinde?
Daha çok içeceğiz bir şeyler.
Ben gelirim.
İçeceğim değil mi sen de?
Ben içerim ya.
Beni geçebilir misin?
Geçerim.
Beş tane içtim.
Evet arkadaşlar, siz de benim videomu beğendiyseniz aynı Y B J gibi like atıp aşağıdaki aşağıdaki abone olma tuşuna şuna basmayı unutmayın. Zildirimleri de kırarak basmayı unutmayın. Bu videomuzdan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.